Tulu Vlogs'dan herkese merhabalar arkadaşlar, merhabalar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Outlet fiyatları, outlet fiyatları dediniz. Ben de sizi nereye getirdim? Outlet'e getirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkası kocaman New Jersey'de bulunan kocaman kocaman bir outlet. Şimdi burada Nike var, Michael Kors var, her şey var. Tommy Hilfiger'ından tut, Adidas'a tut, Ralph Lauren'e tut, hepsi var arkadaşlar. Ee, bunu büyük ihtimal iki üç videoda çekeceğim. Nike outlet'ini ayrı bir şekilde çekeceğim. Michael Kors'u çekeceğim sizlere, Adidas'ı. Büyük ihtimal iki üç defa bu, bu videoyu göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi buradan neler aldım, neler alacağım onun videosunu sizlere çekeceğim. Bu videomda onu göreceksiniz. Neyi kaç paraya aldım. Önce size onu bir tanıtacağım. Sonra başka günde gelip size fiyatları tek tek çekeceğim. Eve gidince sizlere tek tek ne aldığımı, neyi kaç paraya aldığımı, kaç para harcadım onları, ürünleri, fiyatları sizlere göstereceğim arkadaşlar. Haydi o zaman ben içeriye giriyorum. Bana iyi alışverişler. Evde görüşürüz. Woo! Şimdi de eve geldik arkadaşlar. Outlet'teydik. Alışverişimizi yaptık. Tamamladık. Geldim hemen üstümü değiştim. Şimdi sizlere hangi ürünü kaç paraya aldım, en çok merak edilen konuyu sizlere söyleyeceğim. Instagram Hakan Tuluhan sayfam arkadaşlar. Lütfen takip edin. Çünkü oradaki hikayelerde günlük hayatımı paylaşıyorum. Dükkanları paylaşıyorum. Fiyatlarını bol bol paylaşıyorum. Her gün YouTube'a ekleme, eklemiyorum arkadaşlar. Her cumartesi yeni video kanala eklenecektir. Instagram'dan et Hakan Tuluhan profilini takip ederseniz Amerika'dan yedi yirmi dört hikayelerinden çok güzel e, böyle anlık videolar gelecek arkadaşlar. Her neyse haydi başlayalım bakalım. Şimdi e, Levi's dükkanına gitmiştik. Biliyorsunuz Levi's made in Turkey zaten. Ama nedense Türkiye'ye gittiğimde Levi's alacağım zaman çok pahalı geliyordu bana ürünler, yani birim olarak bakacaksanız çok pahalı geliyordu. Bir palto alacağım çok pahalı, aşırı pahalı. Kıbrıs'ta da aynı şekilde öyle. Neden Türkiye'de üretilen bir ürün Türkiye'de pahalı? Anlamış değilim. Burada oldukça uygun fiyatlar Levi's. Hemen sizlere aktarayım. Siz de aynı şeyi düşüneceksiniz. Bir de fiyatları karşılaştırın ve arkadaşlar açıklama kısmına yazın yorumlara. Abi bu tişörtü aldım işte ben de geçen hafta gittim gördüm şu kadardı diye açıklayın, bol bol sohbet edelim. Ve videoyu tabii ki beğenin. Başlıyoruz. Şimdi aldık. Fişimiz şurada. Koskocaman böyle fiş. Şu gördüğünüz nefise bir tişörtçük aldı. Bayan tişörtü. Normal fiyatı on dokuz doksan dokuz arkadaşlar. Yani yirmi dolardı bunun fiyatı. Biz yüzde altmış da indirimi yakaladıktan sonra tam olarak sekiz dolara şu tişörtü nefise aldı. Levi's gördüğünüz gibi. Oldukça güzel, renkli. Şimdi şortla devam ediyoruz. Şu gördüğünüz beş yüz on bir slim short arkadaşlar. Levi's'tan aldım. Çok güzel, eve gelince denedim. Çok rahat, çok güzel.
Tam fiyatını söyleyeyim sizlere. Bunun fiyatı arkadaşlar elli dolardı normalde. yüzde altmış indirimden aldım yeni. Tam yirmi dolara yirmi birime şu şortu aldım. Siz alabilir miydiniz bunu Türkiye'de? Bir onu düşünün bakalım. Ve yorumlara bırakın bakalım. Devam ediyoruz. beş yüz kırk bir Athletic Taper Shorts. Şu gördüğünüz. Renkçik çok hoş. Aldım yeni. Denedim. Oldukça rahat. Çok güzel. Yine aynı şekilde bu da elli dolardı ama bunun yüzde otuz indirimi vardı. Tam otuz beş dolara denk geldi arkadaşlar. Bunu da otuz beş dolara aldım. Şu yirmi idi. Bu otuz beş dolardı. Yine oldukça uygun. Levi's şortunu otuz beş birime, otuz beş dolara alıyorsunuz. Devam ediyoruz. Kargo şortu, askeri şortçuklar. Son zamanda çok moda oldu zaten bu desenler. Kampta gelirsiniz, deniz kenarına gelirsiniz, evde iş yaparken gelirsiniz. Çok rahat, çok güzel. Levi's başarılı bir şekilde bu şortu yine yaptı. Çok rahattır. Carrier Cargo Shorts diyorlar. Yine Türkiye'ye gelince siz de bir bakın arkadaşlar. Yani Türkiye'de bir bakın Levi's'e bakalım bu kaç paraya gider. elli dolardı. Yine yüzde otuz indirimi yakaladım bunda da. Evet, yüzde otuz indirimi yakaladım. Tam otuz beş dolara bunu aldım. Devam ediyoruz. Şu da bildiğiniz işte Jean'in short versiyonu. Athletic Taper Shorts beş yüz kırk bir numaralı Levi's'in yine elli dolardı. Tam otuz beş dolara bunu aldım. Toplamda kaç parça aldık? bir, iki, üç, dört, beş parça aldık Levi's'tan. beş parça indirimler dahil yüz otuz üç dolar verdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bilmiyorum görebilecek misiniz ama böyle göstereyim sizlere. yüz otuz üç dolar verdim arkadaşlar Levi's'ta Outlet'te. Hep der size outlet fiyatları çek abi. Al, outlet fiyatları işte. yüz otuz üç dolara Levi's'tan aldık. Devam ediyoruz. Amerika'nın son zamanlarda çok, e, güzel bir markası American Eagle. Ben de buradan şortlar falan alırım. Oldukça güzel. Gördüğünüz gibi American Eagle outlet'i. Şöyle göstereyim sizlere. American Eagle. Nefise buranın elbiselerini, kıyafetlerini çok sever. Oldukça da kaliteli yaparlar var arkadaşlar. Çok güzeldir. Work and Travel'ına gelirseniz tavsiye ederim. Gidin bir bakın dükkanına. Çok beğeneceksiniz. Fiyatlar da yani uygundur. Çok da böyle ucuz değil ama gayet uygun. Outlet'ine gidersiniz daha uygundur tabii. American Eagle'la başlıyoruz. Hemen kendimle başlayayım. Spor eşofmanları falan çok güzeldi. O yüzden şortlarını deneyeyim dedim. Söyleyeyim sizlere. Tam kırk dolardı. Ben beş dolar indirimden aldım. otuz beş dolar aldım bu şortu. Spor şortudur. Oldukça rahat, çok güzel. Bakın geceleri de parlar. otuz beş dolarda American Eagle'dan şu şortu aldım. Sonra kemerlerini beğendim. Kemerleri çok hoş gördüğünüz gibi. Bir de kemer alayım dedim yanında. Kemer de normalde yirmi beş dolardı. on beş dolara indi fiyatı. American Eagle kemeri. Gerçek deri gördüğünüz gibi. Woo! Tam on beş dolar verdim buna da.
beş dolar indirim. Genelde hemen bakıyorum fişime. Genelde tam beş dolar hepsinde bir indirim yakalamışız. Nefise dediğim gibi bayıldı, bu dükkana bayılır. Hemen söyleyeyim size kaç para aldı. Bayan izleyicilerimiz varsa. Bunu yirmi, yirmi beş dolardı bunun fiyatı. Tam yirmi dolar verdi şu gördüğünüz tişörte. yirmi birim verdi. Aynı şekilde bunun da fiyatı aynıdır. yirmi beş dolardı. Nefise yirmi dolar verdi. beş dolar indirimdeydi hepsi daha. Şu gördüğünüz American Eagle. Oldukça kaliteli var arkadaşlar. Çok, yani bana güvenebilirsiniz. Çok rahat, çok güzel yani kumaşı. Kaliteli. Gördüğünüz elbise arkadaşlar. Normalde elli dolardı. Nefise bunu tam otuz dolar aldı. Ne güzel elbise. Çiçekli çiçekli aralar konacak üstüne. Devam ediyoruz. Son olarak da şortçu kaldı. Şortçuya kaç para verdi derseniz elli dolardı bu şort ve yirmi dolar aldı kendi. yirmi dolar aldı bu şortu, inanamazsınız. Vallahi bir daha bakıyorum, ne olur ne olmaz. elli dolardı, tam otuz dolarlık bir indirim aldı ve yirmi dolara şu şortu aldı arkadaşlar. Kaliteli American Eagle. Şuraları böyle köpek ısırdı. Sanki köpek koşturdu peşinden, yırtık pırtık. Oldukça güzel. Devam ediyoruz. Toplamda kaç para verdim abi American Eagle'a derseniz yetmiş dört nokta yetmiş altı indirim yakalamışık. Yani yetmiş dört dolar indirim aldık. İnanamazsınız, yetmiş dört birim. Çok güzel ya. Çok güzel. Bayılırım öyle indirim yakaladığımda. Çok mutlu olurum. Kaç para vermiş Nefise American Eagle'da? yüz otuz dokuz nokta doksan dört birim verdi arkadaşlar. Dolar verdi. yüz otuz dokuz nokta doksan dört dolara kaç tane parça bir şey almışık? bir, iki, üç, dört, beş, altı parça şey almışık. yüz otuz dokuz dolar. yüz kırk dolar yuvarla. yüz kırk dolar da orada verdik. Devam ediyoruz. Şunlar. Şimdi Express Factory Outlet ile devam ediyoruz. Express markası arkadaşlar oldukça iyidir. American Eagle'la yani aynı tarz ürünler satarlar. O da yine Amerikan markasıdır Express. Erkeklerinkini Nefise güzeldir der ama ben çok beğenmem açıkçası. Bilmem, alışveriş çok yapmadım orada. Bilemeyeceğim ama Nefise Express'i çok beğenir. American Eagle da aynı şekilde. Her neyse bakalım orada kaç paradı. Yine bayanlara özel gösterelim. Burada erkek hiçbir şey yok şu anda. Nefise alışveriş yaptı bu dükkandan çünkü. Hemen göstereyim sizlere. Şu arkadaşlar, şu elbise, dress dedikleri Tank Easy Dress. Tam olarak yirmi dolar aldı bunu. Gördüğünüz gibi şunu yirmi dolara aldı. Normalde otuz dolardı galiba. yirmi dolara düştü. Şu gördüğünüz. Güzel. Oldukça hoş. Renkleri de çok güzel. Devam ediyoruz. Yine elbise. Tam elli altı nokta doksan beş dolardı. Şu gördüğünüz elli altı nokta doksan beş dolarlık elbiseyi otuz dört nokta on yedi dolara aldı. Birime aldı. otuz dört birim şu gördüğünüz otuz dört dolar.
Devam ediyoruz ve son olarak şu tişört normalde yirmi iki nokta doksan beşti, on dolar aldı. on dolar. Kumaşı çok güzel. Çok rahat. Yani böyle abi pazar kıyafetleri değil. Çok oldukça çok rahat. Yani çok güzel. Çok hoş. Çok güzel. Çok beğendim. üç parça aldı. Şimdi bu dükkana sürekli giden Nefise on beş dolarda indirim kuponu vardı oradan. on beş dolarda oradan indirimi yakaladı. İndirim üstüne indirim. on beş dolarda oradan indirim verelim sadece. E kaça kapattık bu olayı? kırk sekiz nokta on yedi dolar. kırk sekiz birime kırk sekiz dolara iki elbise bir de tişört aldı. E hadi bakalım. Ya siz alabilir miydiniz? Öyle düşünmek lazım. Ha bir de bunu söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Şu anda burada Target mesela minimum ücret, minimum çalışma ücreti saatlik on beş dolar, on beş birim veriyor. Walmart on bir dolar veriyor. İşte ne bileyim ben alışveriş merkezi var. O da on bir veriyor. on bir ile on beş dolar arası New Jersey eyaletinde. E bir de öyle düşünün. Yani kırk sekiz dolar verdik. Yani iki buçuk saatte, üç saatte Nefise çalışsa işte alırdı bunları. üç saatte çalışıp üç parça, iki elbise, bir tişört alabilir miydiniz? Yani biraz öyle mantık kurun. Anladınız? Şimdi de Michael Kors'a geçiyoruz. Beklediğiniz ana geliyoruz arkadaşlar. Michael Kors. Şimdi merakla beklediğiniz kısma geldik. Biliyorum bu videoya ne için tıkladınız? Michael Kors fiyatlarını görmek için Amerika'daki. Çünkü Work and Travel'dan geleceksiniz. Sevgilinize, ailenize getireceksiniz bu gibi ürünler arkadaşlar. Türkiye'deki piyasa değerlerini hiç bilgim yok. Açıklama kısmına yazarsanız benim de bilgim olur arkadaşlar. Ee, öncelikle Nefise'nin aldıklarına başlıyoruz. Biliyorum bayanlar şimdi diyecek aman Allah'ım fiyatlara bak, Osman gel Amerika'ya gidecek, Mehmet gel Amerika'ya gidecek diyeceksiniz. Haydi başlayalım bakalım. Çantadan başlıyoruz. yüzde yetmiş beş indirimi yakaladı Nefise. Instagram et Hakan Tuluhan'ı takip ederseniz oradan farklı çantaları ve fiyatlarını Instagram'daki takipçilerime gösterdim. Kaçıranlar bugün itibariyle takip etsin ki bu gibi ürünleri kaçırmayın arkadaşlar. Erkek ve bayanların hepsini çektim attım Instagram'a. Görenler görmüştür. Şimdi göstereyim sizlere. Çanta şu. Oo, wow. Bakın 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 bakın. Ne güzel. Her tarafında M K yazar. M K, Michael Kors. Gördüğünüz gibi içini de açalım. İçini de açtık. Oh, deri kokar. Bakın bakın. Oldukça güzel içi de. yüzde yüz orijinal. Outlet'e gittim yine. Outlet'teki fiyatlarını sizlere göstereyim. Önce afişi de göstereyim ki göresiniz ki orijinal arkadaşlar. Michael Kors yazıyor üstünde. Fiyatlar da şöyle bu şekilde durdurursanız hepsini görebileceksiniz. Her neyse başlıyor. Şunu Nefise normal fiyat arkadaşlar dört yüz yirmi yedi nokta doksan dokuz dolardı. dört yüz yirmi sekiz birimdi bunun fiyatı. yüzde yetmiş beşlik bir indirimi yakaladı.
New price. Alış fiyatı yüz yedi dolar. yüz yedi dolara bunu aldı Nefise. dört yüz yirmi sekiz dolarlık bir ürünü Nefise tam yüz yedi dolar aldı bu arkadaşlar. Yanlış duymadınız. yüz yedi dolar aldı bunu. Düşünsenize. Sevdiğiniz birine bunu getirirsiniz ve der aman Allah'ım beş yüz dolarlık, yani nereden baksan takstan filan herhalde artık. Hadi dört yüz yirmi sekiz diyelim normal alış fiyatı. dört yüz yirmi sekiz dolarlık bir hediye verdiniz kendine. Uuu. Çok güzel. Bayağı kaliteli. yüz yedi dolara Nefise bunu aldı. Devam ediyoruz. Şimdi Allah. Ayakkabı. Gördüğünüz gibi Michael Kors'un ayakkabısını da aldı. Bayağı beğendi. Ben de beğendim. Çok hoştu ama erkeklere ayakkabısı yoktu maalesef. Ayakkabıları çok kaliteli, çok güzeldi. Nefise'nin değişine göre de giydi. Çok hoş buldu, çok kaliteli buldu. Gördüğünüz gibi ha, uyumludur da ha. Bak bak. Çantayla uyumlu oldu. Şöyle göstereyim sizlere. Önden de böyle. Şöyle göstereyim sizlere. Döndüren de yine böyle üç yüz altmış. Arkada M K yazar. Oldukça güzel. Bunun fiyatı arkadaşlar normalde yüz otuz beş dolardı Michael Kors'un ayakkabısı. yüz otuz beş dolardı. Nefise kaç aldı? altmış yedi nokta elliye arkadaşlar. altmış yedi nokta elliye, altmış yedi nokta elliye şu ayakkabıyı aldı arkadaşlar. altmış sekiz dolara da bunu aldı. Gördüğünüz gibi oldukça güzel. Göstereyim. altmış sekiz dolara Michael Kors ayakkabısı ve rahat marka olması oldukça güzel. Dediğim gibi outlet fiyatları bunlar. Normalde New York'taki Michael Kors'a gitseniz piyasa değeri olan yüz otuz beş dolar alacaksınız indirim yoksa. Yani. Devam edelim. Nefise bu kadarını aldı. Ben almayacaktım. Hadi alayım dedim ben de. Tabi aynı fişte Nefise bana hediye de aldıydı. Onu da göstereyim sizlere. Şöyle bir cüzdan mavisi vardı bende de. Çok güzeldi. Siyahını gördüm. Nefise de böyle arkadan kaptı kendi bana. Hediye olarak aldı. Sağ olsun aşkım benim. Gördüğünüz gibi erkekler için birebir yüzde yüzleri Michael Kors. Çok güzel. Çok beğendim. Bunun fiyatı normalde yüz yetmiş sekiz dolardı arkadaşlar. yüz yetmiş sekiz dolarlık bir erkek cüzdanını Nefise bana yetmiş bir nokta yirmiye aldı. yetmiş bir dolara da şunu aldık. Yani yüz yetmiş sekiz dolardı, yetmiş bir dolara erkek cüzdanını kaptık. Michael Kors oldukça güzel, deri kokar. Çok güzel. Devam ediyoruz. Açalım bakalım. Allah. Şu gördüğünüz Fanny Pack. Son zamanlarda erkeklerde çok moda oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz bin dokuz yüz doksan altıda The Rock giyerdi bunu. Böyle şeyler. Ondan sonra modası geçmişti ama son zamanlarda Amerika'da modası çok geldi. Ben de dedim ki ya şimdi deniz kenarına falan girince arkadaşlar kamerayı koyacağım ya backpack getirmem lazım. Backpack'te alınca işte belirli bazı yerlere, belirli yerlere giremezsiniz. Çünkü işte arayacaklar ne var çantanda, odur şudur budur ya da uçak alanına gittiğinizde bu gibi şeyler çok rahatlı olur aslında. Şöyle takarsınız.
Rengi de çok güzel ama renkini çok beğendim. Bol bol Instagram'dan beni göreceksiniz bunu giyeyim. Bir yere gittiğinizde bakın böyle takarsınız. İçine kameramı koyabileceğim. Çok rahat ve çok uyumlu yani her şeyine uyumludur. Renkleri de böyle camo style yine. Askeri desenler böyle çok güzel. Siyahımsı böyle desenler de var içinde böyle. Çok güzel, çok beğendim. Bunun da fiyatı arkadaşlar normalde iki yüz yirmi sekiz dolardı. Ben bunu doksan bir nokta yirmi birime aldım. doksan bir dolara şu gördüğünüz Michael Kors bag'ini aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hip bag'ini aldım. Fanny pack derler. Çok güzel. Gördüğünüz gibi her şeyine uyumlu. Ve deniz kenarına gittiğinizde falan da zıp dersiniz. İçine dediğim gibi ben kameramı vesaire takacağım. Çok daha bakamadım başka gizli bölümleri var mı yok mu. Paranızı da korursunuz, abur cubur her şeyi koyabilirsiniz. Çok da rahat. Yani bunu alayım dedim. Neyse üstünde kalsın ve son olarak laptop çantam bayağı darbe görmüştü. <laughs> Beni bilenler bilir. Aldığım ürünü ölesiye kullanırım. Bayağı bir darbe görmüştü arkadaşlar benim çanta. Yeni bir çanta alayım dedim. Nefse bana kofu verdi. Al be canım, hak eden o kadar çalışın. Ne için almalı? Al bir tane çanta. Benim artık laptop çanta zipleri bozuldu yani. Ziplenmezdi artık. Çünkü İtalya'ya gitmiştik arkadaşlar. İtalya'da da dediler işte o backpacking turu yapmıştık Nefise'yle böyle. Bayağı bir şehir gezmiştik. Çantamızı arkamıza attık. Gezdik trenleri falan. O yüzden kilit koyduydum ki biri açıp içinden bir şey almasın diye. Kilit de ağır basınca kilit eli kırıldıydı. Aman Allah'ım neler neler yaşandıydı. O yüzden zamanı geldiydi söyleyeyim açıkçası. Zamanı geldi diye al-, aldım. Ve çok güzel indirim yakaladım açıkçası. yüzde yetmiş beşlik bir indirim yakaladım yine çantada. Bunun fiyatı Michael Kors arkadaşlar dört yüz doksan sekiz dolardı. dört yüz doksan sekiz dolara şu erkek çantasını satarlardı. Ben yüz yirmi dört buçuğa, yüz yirmi dört buçuk birime Michael Kors çantasını aldım. Fanny pack'imle beraber alıyoruz şunu böyle arkamıza atıyoruz. Artık bakın böyle çok rahat ya, çok rahat, oldukça güzel. Nasıl oldu? Uyumlu oldu. Bakın. Ne güzel. Renkleri de birebir. Çok beğendim. Bu şekilde artık beni göreceksiniz. Bakalım bu yaz güzel gezmelere gidersek bu çantamdan da gireceğim. Etiket fiyatını tekrardan böyle göstereyim sizlere. Umarım görüyorsunuz ekrana durdurursanız. Tekrardan Michael Kors etiketini de göstereyim ki görmeyin yani. Abi Çin'den aldın sahtedir demeyin. İçini açayım böyle sizlere. İçinde bayağı böyle şişik gözüksün diye içini doldurmuşlar böyle. Bari bir paracık maracık koysalardınız ya, bir şeyle koysanız. Kokucuk mokucuk koysaydınız. Bayağı bir doldurmuşlar içini. Çıkarayım ki göreyim ne kadar içi büyüktü. Bayağı göstermeye çalışayım. Bayağı bir de geniş içi arkadaşlar. Görebilirseniz göstereyim. Böyle laptopunuzu, tabletinizi koyacağınız yerler var. Yine Michael Kors etiketini atmış içine. Bayağı böyle küçük paketçikleri var şuralarda. İçine saatlerinizi vesaire koyabilirsiniz. Gayet hoş, gayet büyük. Şurada da var zipçiğini. Onu da açalım.
Onun içindekilerini çıkaralım bakalım. Yine var mı bir şeyler içinde. Gayet o da büyük, çok büyük, çok güzel. Zipler de kolayca açılı kapanır. Kalite konuşuyor abi. Renkler çok güzel. Çok bayıldım. Neyse, güle güle kullanalım. Bugünlük outlet alışverişimiz bu kadardı. İnşallah bu gibi videolar gelecek. Eğer arkadaşlar beğenirseniz, bu gibi videolar gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Bu videonun açıklamasına abi bu gibi videolar çek lütfen deyip bana gönderin. Bir de beğeni atın. Arkadaşlarınıza beni tavsiye edin. Beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu beğenin, kanalımı beğenin, tavsiye edin. Büyümeye devam ediyoruz. Her gün tak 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 yükseliyoruz. Sizlerin sayesinde, kemik kitle sayesinde her gün bana destek verdiğiniz için her gün yüzlerce mesaj alıyorum. Instagram'dan, buradan, YouTube'dan, Twitter'dan, her taraftan geliyor arkadaşlar. Ben de yanıtlamaya çalışıyorum. Dediğim gibi Instagram'a et Hakan Tuluhan sayfamı takip ederseniz sorularınızı oradan da sorabilirsiniz. Ben de cevaplamaya varım arkadaşlar. Elimden gelince sizlere yardımcı olurum. Amerika'daki tek takipçiniz ben oldum arkadaşlar. Çünkü sizlere her tarafı gezdireceğim. Bütün fiyatları açıklayacağım. Neyse, bugünlük de bu kadar. Ben gideyim şimdi bunları toplayayım bakayım. Kaç para verecek? Kaç para verecek? Ee, dediğim gibi Michael Kors'ta tekrardan göstermek söylemek isterim. iki yüz elli yedi nokta elli bir harcadım. Diğer fişte de iki defa ödedik çünkü. Diğer fişte de iki yüz yirmi dokuz nokta doksan dokuz, yani iki yüz otuz ile iki yüz elli altıyı toplayın arkadaşlar. O kadar para harcadık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tulu Vlogs'dan bugünlük bu kadar. Tulu Vlogs out. Hadi bakalım o zaman. Maskemi giyeyim. Bana iyi alışverişler olmadı. Ne kadar oldu derseniz yüzde yirmi ama yüzde otuza <laughs> olmadı. Çıkma.